Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Dün bildiğiniz üzere aylık kapanış gerçekleşti. Dün video yükleyemedim ama bugün hemen sizlere video çekmeye çalışıyorum. Dünkü kapanış, aylık kapanış yirmi E M A'nın altında gerçekleşti. Yani iki bin beş yüz seksenin altında. Bu bizim için aslında büyük bir göstergeydi ama onun altında kapatmasını şu şekilde aylık boğa mum formasyonu hala devam ettiği için sıkıntı olarak görmüyorum. Kapatsaydı üstünde bizim için çok daha iyi olacaktı ama kapatmadı maalesef. Ama şu devam ediyor aylıktaki dip uyumsuzluğu ve aylıktaki bu boğa mum formasyonu bizim için hala olumlu bir gösterge. yüz on bir E M A'dan da zaten destek aldığımızı gösteriyor aylık grafikte. Bu aylık grafik olduğu için zaten bize uzun vade ve orta vadeyi gösteriyor. Biraz alt grafiklere bakalım. Bugün de gece üçte zaten haftalık kapanış var. Şu an önümüzde iki bin beş yüz yetmiş dört gibi bir direnç noktası var. Onun üzerinde mum kapanışı gerçekleştirirsek çok güzel olur. Ama asıl destek şu an iki bin dört yüz seviyesi. Bizim için önemli olan o destek seviyesini aşağıya kırmaması ki şu an o da biraz zor görünüyor. Ama üzerindeki o iki bin beş yüz yetmiş direncini kırarsa bizim için çok daha iyi olacaktır. Daha saat, e, on bir. Bir sonraki dört saatlik kapanışta, yani gece üçte haftalık mum kapanışında bunu göreceğiz. Şu an oralara gelir mi bilemem ama dört saatlik ve iki saatlik grafikten de bakacak olursam, yani kısa vadede beklentilere <coughs> dört saatlikte de şu an bir destek konumundayız. Destek seviyesindeyiz. Çünkü yüz on bir E M A'nın oralardayız. yüz on bir E M A bizi şu an tutuyor. Tutmaya da devam edecek. iki saatlik ve bir saatlikten de zaten ikili dipler olduğu için ben buralardan birer, e, tepki yükselişi alacağımızı düşünüyorum. Önemli olan geri o seviyenin üzerinde mu-, e, kalıcı olabilmemiz. iki bin yedi yüz elli zaten benim şu an için, e, orta vadedeki ana hedefim. iki bin yedi yüz elli, iki bin yedi yüz elli üzerinde mum kapanışları görmeye başlarsak şayet hedefimiz o zaman üç bin beş yüz olacaktır. Şu an biz tam orta seviyesindeyiz. Yani iki bin yedi yüz elliye de yakınız, iki bin dört yüz desteğine de yakınız. O yüzden ben diyorum ki iki bin yedi yüz elli üzerinde kalıcı olabilirsek o zaman bizim için bir sonraki direnç olan üç bin beş yüz seviyelerine kadar bir akümüle dönemi olacaktır. Şu an zaten yatay piyasada yatay düşüş, yatay çıkış yönünü devam etmekte. Onun sebebi de iki bin yedi yüz elliyi kıramaması. Zaten altcoin'lerin de beklediği şey aslında Ethereum'un o direnci kırması. O yüzden altcoin'ler ilerleyemiyor.
<coughs> Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansında bir saatlikte yani çok bariz bir şekilde ikili tepe formasyonu var. İkili tepe zaten genelde düşüş yönlü çalışır. Şu an altmış dört elli seviyesinde. altmış dört elliden aşağıya inmesi lazım. Minimum altmış dört yirmi ve altmış dört on dörtlere kadar geri çekilme olacağını ben düşünüyorum. Şimdi aylık grafik Bitcoin dominansında da gerçekleşti. Orada ne alemdeyiz? Bir de ona bakalım. Şimdi aylıkta ben bakınca yani bu iki tepe uyumsuzluğunu daha da bariz olduğunu şu an görüyorum. Çünkü bu aylık kapanışla beraber tamam yüz on bir E M A'nın oralarındayız. Yani bir direnç noktasındayız. Bu bir gösterge. İkincisi de gerçekten çok bariz bir şekilde tepe uyumsuzluğu var. Ve ben bunun kesinlikle bir, e, düşüş yönlü olacağını düşünüyorum. Bu da zaten bizim beklediğimiz bir senaryo. Ne zaman olur? Bu mesela aylık grafik olduğu için üç dört ay içerisinde olacaktır. Zaten tek mum kırmızı görebiliriz yani birden. Büyük kırmızı Bitcoin dominansında. O ne zaman olur? Bu ay mı, öbür ay mı? Temmuz, Ağustos'ta mı? Onu tam olarak bilemiyorum ama önümüzdeki üç dört ay içerisinde derin bir kırmızı mum bekliyorum ben Bitcoin dominansı tarafında. Alt grafikler de zaten şu an şişmiş durumda. Yani mesela dört saatlikte bakıyorum. dört saatlikte de keza öyle. <clears throat> Bir de iki saatliğe bakalım. Daha kısa vadeli konuşalım. iki saatlikte de momentum zaten aşağıya kırmış. Bu da bir, e, olumsuz bir göstergedir. Aşağıya kırması demek şu demektir. Yani, e, artık momentumu kalmadı. Biraz kendini düzeltmeye ya yataya sararak ya da düşerek kendini bir momentum temizliğine gitmesi gerektiğini söylüyor. İkili tepe olduğu için de ben bir uzun kırmızı mum bekliyorum alt grafiklerde. Şimdi aylık grafikteki kırmızı sert mum bizim için çok çok büyük bir hareket olabilir ama alt grafiklerdeki o kırmızı uzun mumlar ona orantılı bir şekilde, yani mesela altcoin'leri yüzde on belki yüzde yirmi götürebilir. Bu alt grafiklerdeki kırmızı mum Bitcoin dominansındaki. Anlatabildim değil mi arkadaşlar? Şimdi Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin günlükte aslında yükseliş <coughs> trendini bir tür, e, bir aşağıya kırdı gibi geliyor bana. Bir saniye. Çok güzel, internet yavaş. Bakın buradan bu şekilde bir, e, merdiven yapıyordu. Bu paralel. Burada paralel bir yükseliş dalgası vardı ve onu aşağıya kırdığını görüyoruz. <coughs> Bitcoin için bu aslında kötü bir durum. Altcoin'leri de etkileyecektir ama şu şekilde yatay akümüle olmasını bekliyorum. Bitcoin'in yatay akümüle olup Ethereum'un değer kazanması bizim için, e, olması gereken şey. Bu olacak mı? Bekleyip göreceğiz. Ben şahsen olacağını düşünüyorum. Özellikle Haziran ve Temmuz ayı içerisinde Bitcoin'in yataya sarıp yatay yukarı yönde gidip Ethereum'un daha da ona, e, oranla değer kazanacağını düşünüyorum. Çünkü şu an olması gereken bu yani. Bitcoin zaten doyum noktalarına geldi. Bitcoin'deki mesela benim için bu hedefi, ana hedef iki yüz kırk iki yüz elli bandıdır. Bunun üstü zaten piyangodur benim için. Aylık grafiğine de bakalım. Aylık grafiğinde Bitcoin'de de hala bir sıkıntı yok. Zaten parabolik yükselişine devam ediyor. Bu çok güzel bir şey. Bizim için okey. Yatay yönlü yuk-, yukarı şekilde giderse Ethereum ve altcoin'ler için güzel bir gelişme olacaktır. Metis'e bakalım bu. Çünkü Metis de benim için çok önemli. Metis aylık grafikte aylık beş E M A'nın üzerine çıkamamış. Bu kısa vadede belki biraz zorlayabilir, bizi uğraştırabilir. Ama orta ve uzun vadede ben Metis'ten çok fazla şey bekliyorum. Çünkü haftalık grafikte hala benim çok hoşuma giden bir, e, V şekli var. Ters V şekli diyorum ben buna. Bu ters V şeklindeki formasyonlar geri genelde tepelere kadar oynar. Yani yüz on altılar, yüz yirmilere kadar orta ve uzun vadede geleceğini düşünüyorum. İlk büyük direncinin de yetmiş seksen aralığı olduğunu düşünüyorum. Haftalık grafikten bakacak olursak. Şimdi günlük ve dört saatlikten de bakabiliriz. Onda kısa ve orta vadeli hedefleri söyleyebilirim ama ben haftalıktan baktığım için uzun vadeli hedeflerden bahsediyorum. Şimdi bir de alt grafiklerine bakalım. Kısa vadede bizi ne bekliyor peki? Hmm. iki saatliğine bakalım. Hmm. Burada dead cross olmuş. Kısa vadede dead cross da sevmem. Dead cross ne olur? Mesela on sekiz seksen üçlere kadar bunun yükseleceğini gösteriyor. Ama bu dead cross olması demek on sekiz seksen üçe geldiğinde <coughs> oradan bir tepki satışı yiyecek demek. Bir de dört saatliğe bakalım. <coughs> dört saatlikte de tamam dead cross olmamış. O yüzden ben diyorum ki dört saatlikte on dokuz on beş üzerinde Metis mum kapanışı gerçekleştirdiği zaman <coughs> o zaman yükseliş trendine tekrar devam edecektir. Zaten M A C D'ye bakıyorum, momentuma yani. Momentum şu an havada. Bu güzel, bu pozitif bir şey. Günlük grafikte de keza öyle. O yüzden ben diyorum ki orta ve uzun vadede ben kesinlikle elimde Metis tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Diğer elimdeki altcoin'leri size, e, peyderpey iletiyor olacağım. Genelde Telegram'dan size yazıyor oluyorum zaten. Beni mutlaka Telegram'dan da takip etmelisiniz. Zaten açıklamalar kısmına her zaman linkini bırakıyorum. Oradan Telegram adresime gelebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Saat gece on bir zaten. Aylık kapa-, e, haftalık kapanışı bekleyeceğim. Kapanıştan sonra bakacağım, yani duruma göre riskli bir durum olursa Telegram'dan sizlere bilgi veriyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.